Dolar on lira olacak, on lira. Hadi yaşadık.
yetmiş seksen sene ömrümüz var. İnsan gibi yaşamak istiyoruz. Çünkü biz şükür edeceksek eğer baştakiler niye şükür etmiyor? Baştakilerin de şükür etmesi gerekir. Yani baştaki bonfile pirzola yiyecek, sana iki kepçe bulgur düşecek, ondan sonra da sana şükür et diyecek. Geçeceksin o işleri.
iki bin on sekiz yılının Ağustos ayında papazı göndermişti. Dolar yedi buçuk lira olmuştu. Dedi ki onların doları varsa bizim Allah'ımız var demişti. Bakın neredeyse üç buçuk sene geçmiş. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var demişti. Üç buçuk sene geçti. Dolar bugün dokuz buçuk lira oldu. on lira olacak yarın. Şimdi ben soruyorum. Türk vatandaşı olarak kol gibi vergi veriyorum, soracağım. Yani apartmanda çatı aksa yöneticiye sorarsınız değil mi? Çatı niye akıyor diye. E ben de soruyorum. Onların doları varsa bizim Allah'ımız var dedin. E dolar <laughs> düşmedi. Dolar yedi liraya çıktığında böyle demiştin. Değil mi? Şimdi dokuz buçuk lira oldu. E niye, niye bu Allah yardım etmedi? Ya ben soruyorum ya, hakaret etmiyorum.
Ee, İsrail askerleri Mescid-i Aksa'yı basmışlar. Mescid-i Aksa'da e, camilerin içine ayakkabılarıyla girmişler. Kur'an-ı Kerimleri lağıma atmışlar. Bir de İsrail askerleri Mescid-i Aksa'da bunları yaptıktan sonra e, ne yapmışlar? Hatıra fotoğrafı çektirmişler. Yobazlara sesleniyorum. Hani hep böyle saldırıyorsunuz ya Atatürkçülere. Hep böyle bize hakaretler ediyorsunuz. Mescid-i Aksa orada. Niye gidip Mescid-i Aksa'yı korumuyorsunuz? Bu İsrail'in saldırılarını kınıyorum. Çünkü İsrail bunları bilerek yapıyor. Ee, İslamcıları mağdura yatırmak ve e, iktidara getirmek için yapıyor. Mesela burada da Tayyip Erdoğan işte Mescid-i Aksa'nın İsrail askerleri tarafından basılmasını e, mağduriyet olarak e, değerlendirip bağırıp çağırıyor, oy topluyor. Yani İsrail'in aslında çıkarları var bunda. E tabi iki milyar Müslüman var dünyada. yedi milyoncuk İsrail var, İsrailli var. Tükürseniz boğulur ama tüküremiyorlar. Evet, iki milyar Müslüman, yedi milyoncuk Yahudi'ye, İsrailli'ye dur diyemiyor. İlginç tabi. Yani öyle sıkmak yok yani öyle. Tamam. Bekliyoruz yani. Yapamayacaksanız da söyleyin. Öyle boş sıkmak yok. Tamam. Hadi bak orada. Mescid-i Aksa orada.